Dünya dünya olduğu sürece insanlar tembellik, gurur, oburluk, şehvet, açgözlülük gibi ahlaki zaaflara yenik düşmeye meyillidir. Her birey bu dürtüleri içinde taşır ve bir noktada hepimiz onlara teslim oluruz. Bu nedenle insanlık tarihi boyunca sayısız düşünür bu konular üzerinde konuşmuştur. Bağımlılıklar en irrasyonel yanımızı uyandırır. Bizi baştan çıkarır, anlayışımızı bulandırır ve iştahımızı insanoğlunun sahip olduğu en düşük tutkulara yöneltir. Hatta akla bile boyun eğdirerek bağımlılığın iyi bir şey olduğuna ya da en azından söylendiği kadar kötü olmadığına kendinizi inandırmanızı sağlarlar. Stoacılık, bağımlılıklarla ilgili en kritik felsefelerden biridir. Stoacılar için bağımlılıklar, insanın aklını ve aynı zamanda özgürlüğünü geçersiz kılarak, bağımlı kişiyi içgüdüleri ve arzularına boyun eğmiş bir hayvana benzer bir şeye dönüştürür. Unutmayın ki Stoacı felsefe, erdemin yorulmak bilmeden geliştirilmesinden başka bir şey değildir ve erdem de bizi kötülükten uzak tutan, dolu dolu ve mutlu bir yaşam sürmemizi sağlayan rasyonel alışkanlıktan başka bir şey değildir. Daha önce deneyimlemiş olabileceğiniz gibi, ahlaki zaaflarımız bizi son derece mutsuz eder. Bizi tamamen tatmin ediyor gibi görünür. Ama bu tatmin anlık ve geçicidir ve ortadan kalktığında geriye yalnızca acı, ıstırap ve mutsuzluk kalır. Bağımlılık bizi tamamlar ve doyurur gibi görünür ama gerçekte yaptığı tek şey içimizi boşaltmak ve ruhumuzda yalnızca erdemin iyileştirebileceği bir yara bırakmaktır. Marcus Aurelius, kötülük kendi başına bir cezadır ve kendi yıkımında kendini bulur demiş ve Seneca da kötülük bir insanın karşılaşabileceği en güçlü düşmandır. Ancak erdem ona karşı en iyi savunmadır diye eklemiştir. Beni yanlış anlamanızı istemiyorum çünkü kanalımız daha fazla insana önerildikçe çoğu izleyicinin anlatılanları yanlış anladığını fark ettim. O yüzden de bir açıklama yapmak istiyorum. Biraz önce de tekrarladığım kötülük kelimesi doğrudan bağımlılığı değil, bağımlılığın yol açtığı zararlı davranışları ve sonuçları ifade etmektedir. Bağımlılığın kendisi bir hastalık olarak kabul edilirken, Stoacı felsefe, bireyin bu hastalıkla mücadele ederken erdemli davranışlar sergileyerek içsel gücünü ve özgürlüğünü kazanabileceğini vurgular. Bu nedenle kötülük kelimesi, bağımlı bireyin değil, bağımlılığın yol açtığı olumsuzlukları temsil etmektedir. Bu videoda kendinizden sorumlu olmanıza, kötü alışkanlıklarınızı kontrol etmenize ve nihayetinde daha erdemli ve mutlu olmanıza yardımcı olmaya çalışacağım. Bunun için videoyu iki bölüme ayırdım. Önce Stoacılıkta bağımlılığın ne olduğunu açıklayacağım ve ardından erdem yoluyla bağımlılıkla mücadele etmek için on tavsiye vereceğim. Stoacılığa göre bağımlılık nedir?
Stoacılığa göre bağımlılık, ahlaki açıdan yanlış ve onu yapan kişi için zararlı bir davranıştır. Akıl dışı iştahlara yönelen, muhakemeyi bozan, acıya neden olan ve tüm iç huzuru ve dinginliği baltalayan bir ruh hastalığıdır. Hepimizin bildiği gibi, bağımlılık örnekleri kibir, öfke, korku, şehvet, açgözlülük, oburluk ve diğerleridir. Şaşıracağınız bir şey daha eklemek istiyorum. Şımartılan keder ve kendimize acı çektirme düşüncesi de bağımlılıklar arasında yer almaktadır. Marcus Aurelius ruhun bu sapmalarının nelerden oluştuğunu çok iyi açıklar ve şunları söyler. İlk ve en büyük ahlaki zaaf cehalettir. İkincisi ise öz denetim eksikliğidir. İlk olarak kötülük, bilgelik erdeminin zayıf bir şekilde uygulanmasından kaynaklanan bir yargı hatasının sonucudur. Kötülüğün kurbanı olduğumuzda anlayışımız iki alternatif benimser. Ya aslında kötü olan şeyi iyi olarak tanımlar ya da kötü olduğunu kabul eder ve kendini bunun iyi olduğuna ikna etmeye çalışır. Her iki durumda da sonuç aynıdır. Anlayış bulanıklaşır ve hatayı kafa karışıklığı ve akıl yürütmeyle ifade eder. Arzu serbest bırakılırsa, gerçek mutluluğun aleyhine anlık hazza ayrıcalık tanınırsa, kişi dürtülerin tutsağı olur. Doğası gereği dürtüler mantıksız ve bencildir. Bizi insandan çok hayvan yapar. Kendini bu ahlaki zaafa kaptıran kişi, bizi insan yapan akıldan vazgeçer ve tutkularının esiri olur. Hayvanlara özgü olan şey, kendini bağımlılığa teslim eden kişinin kendine ve insanlığa karşı açık bir sevgi eksikliği göstermesidir. Çünkü içinde var olan en mükemmel ve asil olana ihanet etmeyi seçmiştir. Bağımlılık bizi daha fazla hayvan yapmanın yanı sıra, tutkularımızın kölesi olarak bağımlı ve manipüle edilmiş hale getirir. Özgürlüğümüzü geçersiz kılar ve bizi bir eylem ya da diğeri arasında seçim yapmaktan aciz hale getirir. Ahlaki zaafların tutsakları olarak başkaları bize istediklerini yapabilir. Bu sapmayı, bu zayıflığı kullanarak bizi kolayca manipüle edebilirler. Akıl karışır ve yerini hazza bırakır, tutkulara hükmetme ve onları erdeme göre düzenleme yeteneğini kaybeder. Stoacı düşünceye göre arzu ve erdem birbiriyle bağdaşmaz. Bu nedenle arzuları önceliklendiren ve erdemi ortadan kaldıran kötü alışkanlıklar, bizi hem huzurdan hem de her insanın yönelmesi gereken amaçlar olan mutlu bir yaşamdan uzaklaştırır. Ancak bağımlılığa düşmenin içinden çıkamayacağımız, düzeltilemez bir hataya düşmek anlamına geldiği düşünülmemelidir. Aksine Seneca'nın sözleriyle insanlar için en iyi ilaç erdemdir. Bu nedenle Stoacılığın savunduğu gibi onu uygulamak için her gün mücadele etmek gerekir.
Daha akılcı, daha dingin olmak için savaşmalı, yavaş yavaş kötü alışkanlıklardan vazgeçmeli ve özdenetim sağlamalıyız. Bu zor bir görevdir, ancak gerçek mutluluk kadar büyük bir amaca karşılık gelen şeydir. Eğer tam mutluluğa ulaşmak kolay olsaydı, ne o kadar harika ne de o kadar değerli olurdu. Stoacılar gibi düşünüyorsanız, tüm bu fikirlere katılmanız çok muhtemeldir. Bununla birlikte kendinize mutlaka şunu soracaksınız. Buna katılmama rağmen günlük yaşamımda bağımlılıkların üstesinden gelmek için hangi somut şeyleri yapabilirim? Nereden başlamalıyım? Bu videonun ikinci bölümünü bu konuya ayırdım ve burada size kötü alışkanlıkların tiranlığıyla mücadele etmek ve erdemi geliştirmek için bazı tavsiyelerde bulunacağım. Ama bu inanılmaz bilgiye devam etmeden önce beğenmeyi, henüz abone değilseniz kanala abone olmayı ve hiçbir bilgiyi kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Sonuçta bu hayatınızı değiştirebilir. bir. Kendinizi tanıyın. Bir şeyle savaşmak için önce neye karşı savaşmanız gerektiğini bilmeniz gerekir. Oturup dikkatlice düşünün. Zayıflıklarınız ve kötü alışkanlıklarınız nelerdir? Derinlerde hepimiz bunların ne olduğunun farkındayız. Onlar tarafından değiştirilen kalbimiz bize huzursuzluğumuzun ve mutsuzluğumuzun nedenine yönlendirir. Açgözlülük, şehvet, oburluk ve bencillik. Bu tür duyguların farkına varmak ve neyle mücadele etmek istediğimiz konusunda çok net olmak çok önemlidir. iki. Bunun uzun ve zor bir süreç olduğunun farkına varın. Bağımlılıkları sona erdirmek çok karmaşık bir iştir çünkü bunlar kalplerimizin derinliklerine kök salmıştır. Bağımlılıklarınız bir günde meydana gelmediği için bir günde de kaybolmayacaktır. Yol boyunca bu kötü alışkanlıklarınızın nüksetme olasılığının çok yüksek olduğunu ve bunda hiçbir sorun olmadığını unutmayın. Bu tamamen doğaldır. Önemli olan pes etmemeniz ve her zaman onları terk etme mücadelesine geri dönmenizdir. Denemeye devam ederseniz, bunların tamamen üstesinden geleceğiniz bir gün mutlaka gelecektir. üç. Motivasyonunuzu belirleyin. Bağımlılıktan vazgeçmek istemenize yol açan değerli nedenleri düşünün. Asıl önemli olan daha mutlu olmaktır. Ancak her kişi için finansal özgürlüğe sahip olmak, sağlığınıza dikkat etmek, daha iyi ilişkiler kurmak gibi başka özel nedenler de olacaktır. Özellikle en zor anlarda bunu daima aklınızda tutun ve bunların içine düştüğünüz bağımlılıklardan çok daha değerli olduklarını ve çok daha fazla değeri hak ettiklerini unutmayın. dört. Gerçekçi hedefler belirleyin. Zorlayıcı ama ulaşılabilir, çok kolay olmayan ama imkansız da olmayan bir hedef belirleyin. Bağımlılığın üstesinden gelmenin çaba gerektireceğinin farkında olmanız önemlidir. Ancak bunu başarabileceğinize inanmanız da çok önemlidir.
beş. Aşamalı olarak başlayın. Eğer bağımlılıkla çok içli dışlıysanız yavaş yavaş başlayın. Her şeyi bir anda bırakmanız gerekmez. Her gün, her hafta ya da her ay aşamalı hedefler belirleyebilirsiniz. Karıncalar gibi olun, bir dağ yapana kadar tane tane ilerleyin. Marcus Aurelius'un dediği gibi, erdem bir gecede kazanılan bir şey değildir. Bağımlılıklarınızı kontrol etmek için sürekli çalışmanın sonucudur. altı. Riskli durumlardan kaçının. Bağımlılıklarınızın ve zayıflıklarınızın ne olduğunu biliyorsanız ve bunların üstesinden gelmeyi açıkça istiyorsanız, bu kötü alışkanlıklara tekrar düşmenize neden olabilecek durumlardan ne pahasına olursa olsun kaçının. Bu, hayatınızın alışkanlıklarını değiştirmeniz ve ayartmalardan kaçınmak için çevrenizi değiştirmeniz gerektiği anlamına gelebilir. Bu nedenle cesur olun ve her fedakarlığın buna değeceğini daima aklınızda tutun. yedi. Sizi bağımlılığa teşvik eden, cesaretlendiren kişilerden uzak durun. Bağımlılığa özendirmek, sizin iyiliğinizi istememektir. Birine gerçekten değer verdiğinizde, sevdiğiniz kişi için her şeyin iyi olmasını istersiniz. Bağımlılık kötüdür ve mutsuzluğa yol açar. Bu nedenle onu sizde teşvik eden kişi, sizin en büyük erdeme ve gerçek mutluluğa ulaşmanızla ilgilenmiyor demektir. Bu durum zor olabilir. Ancak sizi sadece kötü alışkanlıklara sürükleyen kişilerden uzak durmanız gerektiğinin farkında olmalısınız. Aksi takdirde hem kendinize hem de o kişiye zarar verirsiniz. Bu tür ilişkilerden uzaklaşmak hem sizin hem de karşınızdaki kişinin iyiliği için önemlidir. İçten içe ikiniz için de iyi olmadığını bildiğiniz ilişkileri sonlandırmaktan çekinmeyin. sekiz. Yardım isteyin. Hiç kimse tüm sorunları tek başına çözemez. Başka insanlara başvurmak çok faydalı olabilir. Destek bulmanın yanı sıra kesinlikle sizinle aynı bağımlılığa düşmüş birçok insan vardır. Deneyimlerini paylaşabilirler ve siz de bundan çok şey öğrenebilirsiniz. Filozoflar, arkadaşlar, aile, profesyoneller, size çok yardımcı olabilecek pek çok insan vardır. dokuz. Anlık zevk ile tam tatmin arasındaki farkı içselleştirin. Bağımlılıklara daha az düşmeye başladığınızda, kötü alışkanlıkların bize sağladığı anlık zevk ile erdem yoluyla bunların üstesinden gelmenin getirdiği tam tatmin arasında büyük bir fark olduğunu fark edeceksiniz. Kötü alışkanlıkların erdemle üstesinden gelmenin getirdiği tam tatmin, sonsuz derecede daha fazla neşe ve ruh dinginliğine neden olur. Kötü alışkanlıklara düşmemenin zorluklarına rağmen, bunların üstesinden gelmekten kaynaklanan mutluluğun gerçek ve kalıcı olduğunu fark edeceksiniz. on. Kendinize ve başkalarına verdiğiniz zararı düşünün. Seneca'nın dediği gibi, bağımlılıkları kontrol etmek sadece kişisel bir gelişim eylemi değil, aynı zamanda topluma ve dünyaya bir hizmettir. Bağımlılıklara düştüğümüzde zararın o kadar da büyük olmadığını veya bu zararın gerçekten var olmadığını düşünme eğiliminde oluruz. Ancak bu durum ruhumuzda derin bir yara açmakla birlikte mutsuzluk ve talihsizliğe giden yolu da açar.
Bu durum, kendimize kötülük yaparak ve iyiliği inkar ederek kendimize karşı muazzam bir sevgi eksikliğini gösterir. Dahası bağımlılık kaçınılmaz olarak çevremizdeki insanları da etkiler. Ya onlarla paylaştığımız için, ya onları buna teşvik ettiğimiz için ya da başkalarında buna göz yumduğumuz için. Bağımlılık bir sarmal gibidir. Sonunda her şeyi ve herkesi zarara sürükleyen bir kara delik gibidir. Ne kendinize zarar verin, ne de başkalarında buna izin verin. Her zaman iyiyi ve erdemi arayın. Şimdi sizlerle bazı Stoacıların ahlaki zaafları hakkındaki bazı cümlelerini paylaşmak istiyorum. Ahlaki zaaflar, yüceliğe ve bilgeliğe ulaşmak için üstesinden gelmemiz gereken zayıflıklardır. Marcus Aurelius. Kötü alışkanlıklar bizi bağlayan ve özgürlüğe ve iç huzura ulaşmamızı engelleyen zincirlerdir. Gerçek büyüklük bağımlılıklardan kaçınmak değil, onların üstesinden gelmektir. Seneca. Şimdi, bağımlılıkları kontrol etmekle ilgili tarihsel öğrenme hakkında ne düşündüğünüzü yorumlayın. Bu videoyu beğendiyseniz, Stoacılıkla ilgili tüm oynatma listemize göz atmayı unutmayın. Son ekranlarda buraya bırakacağım. Ayrıca bu videoyu ihtiyacı olan bir arkadaşınızla paylaşmayı unutmayın. Bu bilgiyi yaymamıza yardımcı olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.